Sultanlar şehri, şehirler sultanı Edirne'mize, bahusus Selimiye'mize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Camimizden bahsetmeden önce Selimiye'mize ev sahipliği yapan Edirne'mizden bahsetmek istiyorum birkaç cümlecik. Şair Nef'i Edirne'yi cennet bahçesine benzetir. Buradaki padişah sarayını da cenneti alaya teşbih eder, şöyle der. Edirne şehri mi bu? Ya gülşeni meva mıdır? Anda kasri padişahi cenneti ala. Beyti ma'muru felek mi ol fezada ol saray? Ya zemini cennet olmuş Kabe-i ulya mıdır? İstiklal Marşımızın şairi merhum Mehmet Akif ilk resmi görevini Edirne'de yapar. Daha sonra Balkan Savaşı'nda Bulgarların eline esir düşen Edirne hakkında şöyle feryat eder. Edirne, işte o İslam'ın ahenin suru. Edirne, işte o şarkın cebini mağruru. İkinci arş-ı tealisi Ali Osman'ın birinci mevkii feyyazı belki dünyanın. Edirne, işte o İstanbul'un demir kilidi. Sefil ayakları altında Bulgar'ın şimdi. Akif yerden göğe kadar haklıdır. Edirne İstanbul'un demir kilididir. Şarkın gururlu alnıdır. Efendim, Osmanlı'nın ikinci başkentidir. Dünyanın belki en feyizli ve en bereketli ilidir. İstanbul'un fetih planları Edirne'de yapılmış. Fethin topyekün hazırlıkları Edirne'de gerçekleşmiştir. Ve bu fetih ordusunun topları da Edirne'mizin Tophane semtinde dökülmüştür. Fatih Edirne doğumludur. Tahsil hayatı ve gençliğinin ilk dönemi Edirne'de geçmiştir ve Edirneliler Fatih'in hemşehrisidir. Edirne, Avrupa ve Asya kıtalarını birbirine bağlayan stratejik bir noktada bulunması hasebiyle Anadolu ve Balkanlar arasında önemli bir köprü vazifesi görmüştür. Bu konumu itibariyle de sultanlar tarafından yerleşim merkezi olarak seçilmiştir.
Edirne, Osmanlı'nın başkenti olması yanında batıya yönelik fetihler de zaman zaman buradan yapılmıştır. Hulasa Edirne, camileri, mescitleri, medreseleri, tekkeleri, zaviyeleri, sarayları, kervansarayları, hanları, hamamları, su kemerleri, köprüleri, tarihi ve coğrafi güzelliklerine güzellikler katan nehirleriyle de eşsiz bir şehrimizdir. Böyle müstesna özellikleri haiz Edirne'mize de Selimiye gibi bir mabet yakışacaktır ve yakışmıştır da diyorum. Selimiye'den bahsediyorum. Vaktaki sultanlar samimiyetle bağlı bulunmuş oldukları dinin icaplarını yerine getirme, iyi ve kalıcı eserler bırakarak hayırla anılma arzusu, Allah'ın camilerini, mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe iman edenler imar ve inşa ederler. Kur'an hükmü Tevbe suresi 18. ayet. Ecdadımız ehemmiyetine binaen namaz kıldırılan mihrabın hemen üzerindeki yarım kubbecin içerisinde yazılı ayet-i kerime Besmele-i Şerif var. Estağfirullah. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ve akâmes salâh ve âtez zekâh ve lem yahşe illallah fe'asâ ulâike en yekûnû minel mühtedîn. Sadakallahu. Allah'ın camilerini Allah'a ve ahiret gününe iman edenler imar ve inşa ederler. Daha kimler? Ve akâmes salah ve âtez zekâ. Namaz kılanlar, zekat verenler. Daha kimler? Ve lem yahşe illallah. Ancak Allah'a iman edip Allah'tan korkanlar. Fe'asâ ulâike en yekûnû minel mühtedîn. İşte onlar istikamette olanların, kurtuluşa erenlerin ta kendileridir anlamına geliyor. Ayet-i kerimenin meali böyle. Men bena lillahi mesciden benallahu lehu beyten fil cennet. Allah rızası için bir mescit yapana Allah'ın da o kimse için ahirette benzer bir bina yapacağını bildiren hadisi şerif ve nihayet geçmişte sultanların takip etmiş oldukları yolun böyle olması böyle eserlerimizin inşa gerekçesi olarak gösterilir. İşte 2. Selim İstanbul'da bulunuyorken bir cami yaptırmayı düşünür. Ancak babası Kanuni Sultan Süleyman Han Süleymaniye'yi yaptırmıştır. Yaptıracağı eser mimari görünümüyle, zarafetiyle, estetiğiyle ihtimaldir ki Süleymaniye'yi gölgeler. Muhtemeldir ki babasını gücendirir düşüncesiyle Osmanlı döneminde malumunuz Edirne'miz, Bursa'mız başkentlik yapmış. Yaptıracağım eseri İstanbul'a değil de acaba Bursa'da mı yaptırayım, Edirne'de mi yaptırayım? O hengamede gece rüyada Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendilerine Ya Selim, Yaptırmayı düşündüğün camiyi benim himayemde olan Seddi İslam, İslam'ın kalası Edirne'de şu mahalle inşa ile. İşaret buyurulan yer burası ve cami buraya yapılır. Yapımına 1569'da başlanır, 1575'lerde bitirilir. Tetmimi tamamlanması 6 yıl sürmüştür. Ama her gün 14.000 işçi, 400 kalfa, başta Mimar Sinan olmak üzere 6 yılda tamamlanmıştır. Bu eserimizin başta gelen özelliği diyorum ama şimdi bu eseri de tabii yaparken, temelini atarken merhum Sinan'ın yaşı 80'lerdedir. 80'lerdedir. 85-86 yaşında tamamlanmıştır. Ve bu eseri içinde en güzel eserim, ustalığımın eseri, en son eserim diye tesmiye eder, isimlendirir. Efendim bu eserimizin başta gelen özelliği, dünyada bulunan böyle kubbeli eserlerin en genişi olması hasebiyle iştihar olmuş, şöhret yapmış bir camimizdir. Ayasofya'yı geniş kubbeli olarak meydana getiren Hristiyan mimarlar övünmüşler. Osmanlı mimarlarını, Müslüman mimarlarını mimari sahada mağlup ettik söylentilerinden merhum Sinan rencide olur. Bu rencide oluşunu da Padişah II. Selim ile mulaki olduklarında, görüşüp kelam ettiklerinde efendim konuyu açar. Devletlum ecanip mimarlar, yabancı mimarlar şöyle şöyle söylüyorlarmış. Siz emreyleyin, ben o küffara karşı devleti Ali Osmaniye'nin gücünü biiznillah göstereyim der. Emri alır, Selimiye'mizi meydana getirdiklerinde kubbesini Ayasofya kubbesinden daha geniş meydana getirebildiklerini şöyle ifade eder. Kefere-i fecerenin mimar geçinenleri, Avrupa'nın fasıkları veya günahkarları, Müslümanlara galebemiz vardır derler imiş. Ayasofya kubbesi gibi geniş kubbe devleti İslamiye'de veya devleti Osmaniye'de bina olunmamış veya olunamaz dediklerinde bu hakir Sinan'ın kalbinde acı bir ukde olup kalmış idi. Vakta ki biz Selimiye kubbesini bina eylerken biiznillahü teala Ayasofya kubbesinden 6 zira geniş, 4 zira derin bina eylemekle Avrupalı kefere ifecerenin mimarlarına galebe çaldım der. Ve Ayasofya içinde şöyle bir tespiti vardır. Ayasofya büyük kubbesinin etrafına 4 destek ilave ederek kubbenin etrafa yayılıp dökülmesini önleyen Sinan'a ne yaptığını soranlar ondan şöyle bir cevap alırlar. Bizans'ın kendi mizacındaki hastalık yapmış oldukları Ayasofya'nın kubbesini de sirayet etmiştir. Kubbe yanlarına diktiğim payandalarla 4 tane destek sütunu serpiştirmiş ya, Ayasofya'nın eline baston verdim. Ta ki verdiğimiz bu asalara dayanarak diğer eserlerimiz gibi o da uzun müddet payidar olsun, münkariz olmaktan, dağılıp dökülmekten kurtulsun demiş merhum.
Bir başka özelliği minareleri. 4 tane, üçer şerefeli. Şadırvan avluya, mermer avluya bakan iki minaremiz üçer şerefeli olduğu gibi üçer ayrı çıkışlı, üçer yollu ve ikisinin de çıkış şekilleri birbirinden farklı. Tarif ediyorum kuzeybatı cephesindeki minarenin çıkışını. Minareye yaklaştığımızda kapısını açıyoruz, içeriye giriyoruz. 2.85 çapında dairesel bir silindir. Bu silindirin içerisinde bulunan 3 tane eğri. Silindirin tabanından başlayıp tabanına doğru iç yüzeyinde birbiri üzerinden yukarıya doğru kıvrım kıvrım gider, kesişmez. Efendim, içeriye ziyaretçileri alıyoruz mesela. Affedersiniz. Su imdada yetişme, affınıza sığınıyorum.
Estağfurullah.
Eşim burada. Neyse tamam. Efendim ne diyordum? Ziyaretçileri minarenin içerisine alıyoruz, tarif ediyoruz. Üç yol dedik ya. Sağdan gidenler 1 ile 3'e çıkıyor. İkinci şerefeyi göremiyorlar. Soldan gidenler 2 ile 3'e çıkıyorlar. Birinci şerefeyi göremiyorlar. Orta yoldan gidenler doğru 3'e gidiyorlar. 1 ve 2 görmek istiyor. Ama kişiler ayrı ayrı çıkınca 1, 3, 2, 3. Doğru 3. Görüşüp buluşmak en üst şerefede mümkün oluyor. Tarif ettim kuzeybatı cephesindeki minare. Ya güneybatı cephesindeki minarenin çıkışı nasıl? Sağdan gidenler doğru 3, soldan gidenler 1 ile 3, orta yoldan gidenler 2 ile 3. Kıbleye teveccüh ettiğimizde efendim mihrabı ölçü olarak alırız. Dıştaki minarenin temeli atılır. Dıştaki minarenin köşe başındaki minarenin temeli atılır. Temel derinliği 22 metre 73 santim. Sert zemin veya kaya parçası rastladığından ikinci minarenin temeli atılır. O da öyle. 22 metre 73 santim. Üçüncüsü öyle, dördüncüsü öyle. Minare temellerinin dördünün de eşit derinlikte olması 22 metre 73 santim. Ve bahusus Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ikincisine ne demişti? Efendim yaptıracağın camiyi şu mahallen inşa eyle. İşte Selimiye'miz kendi büyüklüğünde, dünyada kendi büyüklüğünde tek kaya kütlesi üzerine inşa edilen, tek kaya parçası üzerine inşa edilen tek cami ünvanını alan dünyada, tek kubbesiyle, en geniş oluşuyla emsallerine galebe çalan, üstün gelen bir şaheserimizdir. Yerden yukarıya yükseklik 43,5 metre, iç alanı 1600 metrekare, kullanım alanı balkonlarıyla birlikte 1972 metrekare. Selimiye denilince bünyesinde bulunan binalar, Darül Kurra, Darül Tedris, Darül Sübyan, işte çocuk okulları, medreseler şimdi müze olarak kullanılıyor o binalar. Çimli Bahçe, Selimiye dahil kapladığı saha 22.222 metrekaredir.
Bir de efendim burada sesin netliğini ustalığımın eseri olan Selimiye'de yakalayabildim diyor merhum Sinan. Ancak bu tecrübesini İstanbul Süleymaniye Camii'nde ilk deneyimi oradadır. Orada kubbe kasnağının alt bölümlerine 64 adet içi boş gizli küpler serpmiştir. İmamın namaz kıldırdığı mahal olan mihrabında nargile ile meşgul olur. Fakat içeriye nargile alınması, Sinan'da görülen dindarlık, halk bunu bağdaştıramaz. Dedikodular ayyuka çıkar bir anda. Alemlidir ayyuka çıkar. Hassas kişiler de konuyu Kanuni'ye götürürler. İşte devletlimiz Sinan camide nargile içiyor şeklinde ifade ederler. Sinan'ın manevi cephesini bilen Kanuni tedirgindir, yani şaşkındır. Sinan'ın manevi cephesini biliyor ya. Şikayetçilere diyor ki Sinan böyle saygısızlık yapamaz. Şikayetçiler de devletlimiz camiye gider içeriye teşrif ederseniz mutlak surette mihrapta nargile ile birlikte göreceksin, bulacaksın şeklinde ifade ederler. Kanuni teftişe gelir. Aniden teftişe gelir. İlerler mihraba, Sinan mihrapta meşgul nargile ile. Kanunun gelişinin farkına varmaz yani, farkında değiller. Şöyle yanından geçer, arka tarafından az müddet seyrettikten sonra omuzuna şöyle birkaç sefer Mimar başı, bu nedir, bu ne haldir, ne yapıyorsun böyle dediklerinde tavrını alan Sinan, velev ki muhatabı cihan padişahı dahi olsa hiçbir endişe duymadan devletlum, bendeniz camide nargile içecek kadar terbiye-i İslamiye'den mahrum değilim. Dikkat buyurulursa nargilenin üzerinde tömbeki yoktur. Tömbeki de tütün bırakılan bahar oymuş. Maksadım nargileye üflediğim anda su kaynamasından tevellüd eden o sesin, meydana gelen o fokurtunun cami içerisinde müsavi şekilde dağılıp dağılmadığı tespittir. Zira mihrapta okunacak Kur'an'ın en geri saflarda da rahatça, rahatça işitilmesini temin etmiş olacağım. Bütün sa'yim, çalışmam, gayretim budur der, affa uğrar, taltif de görür. Aradan 19 sene geçer. Selimiye'mizi meydana getirdiklerinde sesin daha da netliğini arayıp bulma arzu ve iştiyak içerisinde olan Sinan burada küplerin adedini aza çeker, 16'ya kadar indirir. Ama demin de ifade ettiğim gibi sesin netliğini ustalığımın eseri olan Selimiye'de yakalayabildim der. Ben bu cümlenin akabinden ezanı Muhammed'den çok kısa da olsa Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah dik tiz bırakırım. O netlik meydana çıkmış olur. Kıbleye teveccüh ediyorum. Ve başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallâhi ve minel müslimin sadakallahu azim. Hocam malumunuz bu ayet-i kerime müezzinler hakkındadır.
Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Böyle. Şimdi herhalde yukarısı hazırlandı. Erdal Bey buralarda mı acaba? Görevlimiz Erdal Bey. Çağırabileceğiz mi? Buradaysa gelsin. Yaşlılığıma verin. Onlar benden Selimiye, Hünkâr Mahfili'nin tarihçisini çok çok dinlerler. Onlardan dinlersiniz. Ben biraz dinlenmiş olayım, olmaz mı efendim?
Allah razı olsun.
Ama orasını da mutlaka görmenizi tavsiye ederim yani.
Hocam bu gece kubbenin üzerindeki kuşların tavafı, yani ahenk içinde dönmeleri çok dikkatimi çekti yani. Onunla ilgili bir şey bilmiyorum.
Maalesef. Maalesef.
Hocam siz kendi tanıtım ki.
Kendimi tanıtayım. NadiErsoy ismim. Efendim merkeze bağlı köyündenim. Köyüm burayı 9 kilometre. Efendim burada işte 40 yıldan fazla görev yaptım. Resmi olarak 37 yıl, 38 yıl 7 ay. Ama hocamın malumu tekrar işte herkes soruyormuş herhalde. Zamanımızın valisiyle müftü efendi işte o zaman demiş ki bu arkadaşı çok soranlar oluyor. Demiş şöyle yapalım yani biraz resmi olsun, tekrar alacağız ya göreve. Efendim tanıtım görevi adı altında siz bize müracaat edin, biz onaylarız falan. Tekrar alındım 4 yıl 7 ay gibi 40 küsür 43-44 sene görev yaptım herhalde. Canım ben biraz yorgunum. Benden defalarca dinlediniz. Siz izah eder misiniz yukarıda? Misal.
Hocam siz şey yapamaz mısınız? Siz böyle yenge hanım da görür. Açtırıyorum ben, hemen açtırıyorum.
Ama açıldı galiba.
Tamam, hadi geçelim o zaman.
Açıldı mı? Tamam.
Açalım.
Hanım gel bakalım buraya, tamam. Yok yok tamam ben geliyorum. Tamam şurada tamam. Hadi gidiyoruz efendim. Gelenler varsa gidelim çabucak. Tamam.
Ağzına sağlık. Muhteşem bir anlatım gerçekten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten.
Ama
Tamam, ben ederim hocam.
daha çok vardır yani bir saati geçiyor anlatmak ama yerden ısıtma sistemleri artık neler neler falan filan. Şöyle biraz muhtasar geçtik. Çünkü bizi bir yerde yemeğe bekliyorlar. Hanımın ablasının kızı yemeğe bekliyor. Bu programın dışında bir şey oldu, bir şey oldu. Evet. Sizler geliyor musunuz efendim?
Bir kısmını yok diyemeyiz. Şimdi bu insanlar beraber mecburen çıkacağız. Buyurun.
Buyurun hocam.
Var değil mi vaktimiz var?
Hünkâr mahfili.
Tamam, tamam. Sağ ol. Ama siz
Normalde çıkmıyor.
Kapı açıldı bugün. Haydi çıkabilirsiniz. Kısmetiniz varmış, çıkın. Padişah baba.
Kabul etsem.
Yıkadık dedi. O yıkandı dedi.
Tamam, şimdi onlar çıksınlar. Onlar çıksınlar.
Çıkın yukarıda.
Ben en geri geleceğim. Tamam, buyurun.
Buyurun, siz buyurun. Onlar çıksınlar.
Tamam. Buyurun. Buyurun.
Bahçeyi de gösterelim.
Çıkın yukarıda bekleyin. Geliyoruz.
Hocam ben siz hiç yorulmayın oraya. Yorulmayın oraya. Ben biliyorum sizin durumunuzu, yorulmayın.
Estağfurullah. Çık kızım sen çık. Çık. Benden önce çık. Ha, nasıl? Su almamışım ya işte.
Erdal Bey getirdi.
Biliyorsun konuşurken ağzım kuruyor.
Geldi Erdal Bey.
Evet.
Efendim.
Ben geldim.
Ha canım. Anlatır mısın?
Hocam ben sizin yanınızda affedersiniz.
<laughs>
Minareye çıkarken namazından
Ama şeye eşlik ederim. Bir burada şey söylüyoruz ya akustikten.
Öyle mi?
Sonunda Allah Allah diye böyle şey yapıyorsun.
Evet. Öyle mi?
Yaparız.
Allah Allah. Neyse.
Önce odaya girin.
Bulunduğumuz mekan padişahlar mahfeli. Padişahlar tedbir bakımından
Allah korusun.
bu taraftan gelirler. Efendim, namaz vaktinde gelmiş ise imama uyuyor. Vaktin dışında gelmiş ise bizatihi imamlığını kendileri orada icra ediyorlar. Orası mihraptır. Efendim, o mihrabın üzerinde de yeşil zemin üzerine altın olarak diyorlar işte yazı. Yevme lâ yenfe'u ve lâ benûn illâ men etallâhe bi kalbin selîm. Yevme lâ yenfe'u. Öyle bir gün ki o günde menfaat yok. Malun ve lâ benûn. Malın, evladın, ilavelerin, saltanatın, gücün hiçbir faydası yok. İlla ancak var. Men etallâhe bi kalbin selim. Allah huzuruna selim bir kalple çıkabiliyor musun? Onun faidesi var. Efendim, Çinliler genelde Bursa İznik Çinileri. Geneli öyle. Ama bazı yerleri Kütahya Çinileriyle değiştirilmiş. Şu soluk olan kısımlar ve alt zeminde şu alt kuşak şöyle şuraya kadar Osmanlı-Rus Harbi'nde Rus komutanı Skoplev tarafından sökülmüş, götürülmüş. Bir de burada namazdan sonra padişah inziva odasına girer. Münzevihane derler, inzivahane derler, halvethane derler. Efendim, orada tek pencere, kabristanı seyreder. Girdiğimizde orada Kur'an'ını bırakması için rahle, işte Kur'an'ını bırakması için sağ tarafta bir dolabımsı bir yer vardır. Ama kıbleye teveccüh eder. Kabristanda görüyor ya, mutu kable en temutu, ölmeden evvel ölünüz. Kendinizi muhasebeye çekiniz. Orada birkaç dakika kalır, muhasebeye çeker. Sonra dışarıya çıktığında inerken birilerine şuradaki yazıları okutur. Baştaki Kâlallahu Teala, Allahu Teala buyuruyor. Atiullah, Allah'a itaat edin. Nisa suresinde geçer bu ayet-i kerime ve başka bir yerde de geçer. Başka bir surede de geçer. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Atiullah, Allah'a itaat edin. Ve atiur Resul, onun Resulüne itaat edin. Ve ül emri minküm, sizden olan Sizden olan amirinize de itaat edin anlamına geliyor. Bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra buradan ayrılıyorlarmış. Ama şimdi siz bir kısmınız herhalde inziva odasını görmedi. Buyurun, buyurun şöyle inziva odasını. Şöyle girdiğimizde sağdan girip soldan çıkalım.
Böyle bir odanın olması.
Mesafeye de, şöyle sosyal mesafeye de dikkat edelim.
Onu Nakşibendler biraz örtünün altına girerek yapıyorlar zaten.
Hadi ben de şey diyeyim de.
Evet, evet.
Değil mi?
Doğru, doğru.
Zikir mi?
Evet.
Yok, ölüm anını
Gizli zikir. Ha,
Ölüm anı.
hayal edip.
mevt, ha, rabıta.
Evet, rabıta.
Evet.
Rabıta.
Evet, rabıta yapıyorlar.
Bak burası ovalli bir şekilde süsten
Kalabalık yapmıyorum orayı.
Son 10 gününü
püsten bitkilerden
Burası
Ramazan'da.
herhangi bir şey yok.
mezarlık mı?
Ramazan'da.
Kadir Gecesi'nde.
Efendim kabirler o tarafta. İşte kitabını, Kur'an'ı bıraktığı mahal dolap şurası demiştim. Bakınız aynen kabir.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Ya.
Ne kadar sade.
<laughs> Evet. Ne kadar sade.
Yani ölmeden önce ölmek. Yani ölmeden önce ölmek.
Çok da güzel.
Ya ya.
Rabıta-i mevt. Yani ölüm rabıtası bu yani işte.
Evet. Görenler yavaş yavaş ayrılsın. Görmeyenler var.
Hadi buyur.
Evet, böyle.
Allah bizi affı mağfiret etsin inşallah.
Müşkillerden meyve veren ağacı temsilen
Nasır Mülk Camisi İran'da.
İran'da, evet, evet.
Böyle bütün renkler caminin içerisinde Nasır.
Öyle mi?
Buyurun, böyle bir gelin.
Siz gördünüz mü inziva odası?
Evet, teşekkür ederim.
Ha öyle mi? Tamam. Estağfurullah. Evet Bünyamin Bey kardeşim. Böyle.
Evet hocam. Allah razı olsun.
<laughs> Bir de selfie yapalım ya ikimiz böyle.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tamam hocam.
Şey yapabileceğiz mi? Mümkün olacak mı?
Hocam o videoyu nasıl alacağız sizden?
Videoyu bitirelim mi hocam?
He?
Bitirelim mi videoyu?
Tamam tamam bitirelim.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Tamam estağfurullah efendim canım kardeşim.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah afiyetler versin inşallah.
<laughs> Sizin böyle bir arzunuz vardı ama bu kadar oldu. Erdal Bey beni Çanakkale'ye işte oraya davet edildim bir salonda panel verdik orada.
Hı hı.
Ben bir saat konuştuğum gibi geldi bana. Çıkarken paltomu tutuyorlar falan. Erdal Bey kulağına usulacak seslendim. Dedim ya bir saati geçti mi? Hocam dedi 2 saat 5 dakika oldu. Ne? <laughs> Ama neler anlatmadı ki? Top yaraları, ters lalesi, artık alttan ısıtılması, şusu busu.
Buradan topu gösterebilir miyiz hocam? Topu da gösterecek miyiz?
Göstermedim ama siz biliyorsunuz.
Yok, izleyenler için dedim belki gösterir misin?
Ha, yok göstermedim.
Tamam.
Bizi bir yere hanımın
Tamam.
ablasının kızı bekliyor.
Tamam.
Yani yemeğe bekliyor da. Erdal Bey götürecek bizi, arabayı almış gelmişti.
Çok teşekkür ederiz hocam. Allah sağlık, sıhhat, afiyetler
Amin amin
İyi oldu
versin.
amin.
Çok sağ olun.
karşılaştınız bak. Yıllar sonra.
Allah razı olsun hocam.
Ya Allah razı olsun.
Cezakallahu hayran kesiren.
Helal olsun, helal olsun.
Allah çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok, çok, çok teşekkür ederiz.
Tamam.